Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir oyundan karşınızdayım. Bu benim ilk kanalım, ilk videom. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Burada yine ne gelmiş? Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, beni takip edip abone olursanız çok beğeneyim. Lütfen siz de beni beğenin. Ne isterseniz yoruma yazın, aynısını çekeceğim. Sakın unutmayın, sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, buraya bir kıyafet aldım. Bu ne üstümdeki ya? Giyimler. Para da yok doğru düzgün ya. Takım alamam, para yok. Şapkaya gerek yok. Bir kasak falan alalım. Bu nasıl? Bunun başka rengi. Bakın abi buna. Bu iyi, bunu alırım. Şimdi klasik takayım biraz. Çok param yok çünkü. Bu iyi ya, bunu alayım. Evet arkadaşlar, ne isterseniz yoruma yazın, aynısını birebir çekeceğim. Dur. Bu ne yapar ya? Ne yapabilirim? Bundan alabilirim. Onda da bir dakika bu var. Aa, gitsin. O da o kadar. Tamam. Kıyafetim iyi bence. Bir gidin yerde bir bakım. İki şavaz kavga mavga. Ama ekran fena kastı. Şunu alamadım ben ya. Mermi gitti. Arkadaşlar. Bana mı sıkıyor? Bana sıkıyormuş. Aldı ya beni. Beni kaldıran çıkar mı ki? Yok, çıkmadı. Kendimi kaldırdım bakın. Açın şu mikrofonu. Lan. Vurma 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 vurma. Bekle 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 bekle. Arkadaşlar ben buradan gideyim de. Ölecek gibiyim ben burada. Bir gideyim. Başka bir yere.
Bana mı sıkıyor? Kaç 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 kaç. Topuk. Kaçabildiğim kadar hadi. Selamun aleyküm. Bekle bekle bekle. Bekle. Nasılsın? Tamam iyi, bunu aldım. Bin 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 bin. Hadi bakalım. Arkadaşlar tekrardan diyorum, beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğenip abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Hadi bakayım. Gene öldüm de. Kaç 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 kaç. Arkamda birisi var. Bomba varmış herhalde. Oo 2000. Ne oldu? Reklam girdi. Hemen geleceğim. Tamam arkadaşlar, reklamı halledip geldim. Sıkıntı yok. Neden geliyor reklam? En ufak bir bilgim bir yer yok. Şimdi hikaye bir kaçım da aman. Heh, tamam. Bir kaçım. Abo ben suçmuşum ya. 21 saniye suçuyorum. Bu ne ya? Boşver, daha da bin gider. Ali'nin arabası var burada da. Bakalım. Ben bu arabaya bir binip bekleyeyim bakayım. O esnada bir tabanca mabanca var filan bir şeyler bakın. Fiyat miyat. Bu iyi de para yok. Veya bunu açsam. Neyse ben öyle bir gideyim arabamı getirip. Araba da yok, fakirim ya. Gelsin bir. Heh. Bir para kazanmayı anlasam doğru düzgün olacak da. Zor. Ben en iyisi bir taksi olmaya gideyim. Taksicilik yapayım. Korsan taksi. Şunları bir esersem. Selamünaleyküm. Yok, mikrofon kapalıymış. Ben kaçım şimdi. Kaçalım. Adama tehlike tehlike. Kendi yeri bir tehlikeyim diyor.
Nerede bu taksi? Burada. Nerede doğru ben gideyim eve. Hele bir araba çağırım da bu bir de bunu tamir ettirme parası 3000. Para bitti para arkadaşlar. Lütfen iki beğeni atın da kendime geleyim. Hadi bir gidin bakayım ne diyecek ya. Dön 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 dön. Yerlerde patlak araç. Oha, o benim evim değil mi ya? Öf, şu arabalara bak. Dur bekle. Bir binmeyi deneyeyim bakayım. Dur. Aman. Yak. Benim ya. Yasak. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar, hadi bakayım, arabamıza bindik. Ne demiş müşteri? Buradan gidiyoruz. Buradan bir dönüş. Allah. Bir dönüş daha. Yok ya, bu araba benim istediğim gibi değil. Kontrolü zor. Sıkıştı mı bu? Hemen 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 hemen, hadi hadi hadi, müşteri bekliyor müşteri. Hadi bakayım. Hızlı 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 hızlı. Bir dakika kaldı. Heh. Atlayın efendim, atlayın. Evet evet, ben de iyi sürerim arabayı, biliyor musunuz? İyi ya, bu benden memnun oldukça ben para kazanıyorum. Hadi yapma. Allah. Her neyse, tamam, sıkıntı yok, anlamadı. Nasıl anlamadıysa artık. Ben buradan iyi para koparırım ya.
Hangisine gitsem bu en iyisi. Buna gideyim. Bas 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 bas. Her zaman en pahalısına gideyim ben. Parayı havada tutacağım ben. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Kendi videom. Lütfen beğenin. Yoruma hangi oyunları isterseniz yazın. Hepsini çekeyim. Sıkıntı yok. Neden üzgünsün kardeş? Gidiyorum ya. Dur peki. Ben buradan yol satıp fazladan para koparırım. Kardeş gidiyorum ya doğru düzgün. Memnun şu an. Şöyle bir gidersin aslında. Yola takip edelim. Polisler de var mis gibi o. Ne çektim ben bunlardan. Zaten tüm paramı polisler yedi benim. Yoksa bende daha çok para olacaktı. Az kaldı bakayım. Ya şu köprüyü geçeyim. Selamünaleyküm, çekil lan, çekil. Evet arkadaşlar, bir dahaki arkadaşlarımla beraber girelim ben bu oyuna. Siz isteyin yeter ama istemezseniz girmem. Ona göre yorumlarda yazarsınız. Mutlu edersiniz beni. Hadi bakayım. Burada dön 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 dön. Bu para dağıtmıyor mu ya alttaki? O dur, nereye gidiyorum ben? Ve para da tamamdır. Başka? Gideyim ben bir buna. Mis gibi para veriyorlar da. Evet arkadaşlar, bugün böyle zaman geçireceğim. Hatta neden böyle geçindim? Bırak. Gelme abi bırak. Hadi reklam isteme işte. Tamamdır arkadaşlar, geri geldik. Bir reklam çıktı da. Hemen atlatıp geldik. Ne yapsam ki? Ne alaka diyor. Tabii bana bu para var burada. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Beklesene, ben de benim. Bekle bekle bekle. Yok, beklemedi arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Bir iki arkadaş bulayım da bari. Geçelim şimdilik. İnsanlar nerede ya? Burada var. Bekle bekle bekle. Dur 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 dur. Kanka bekle. Nereye gitti bu? Araba, o araba nerede be? Uçuyordu. Adam uçarak gitti. İnsanların hepsi diğerlerde kaldı. Bekle bakayım. Ben hemen şunu yapayım. Oh, güzel. Hemen çık. Dümdüz gidiyor. Adamlara bak be. Kanka bekle bekle bekle, YouTube videosundasın. Mikrofonu açık değilmiş ya. Ben de insanlardan konuşmayı deniyorum. Şimdi ses gider büyük ihtimal. Bir gideyim hele bir şuna bakayım ne yapıyor bu. Eve mi girdi ki? Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu kanka? Dur, vurma vurma vurma. Video çekiyorum. Kanka YouTube videosundasın. Kaldırsana beni. Evet arkadaşlar, insanlar genelde böyle hain oluyorlar. Sıkıntı yok. İnsan olan yere gittim inşallah. Yok, daha demin yerdeyim. Hemen bir gideyim. Yelek melek de yok. Olsa iyiydi de. Şunu bir çekeyim ben. Tamam, insan var galiba burada. Yok, o görevin şeymiş. İnsan yok ya. Heh, önden bir tane geliyor. Kanka beklesene, YouTube videosundasın. YouTube'dasın kanka, bekle. Selamünaleyküm, YouTube'dasın kanka. Adını alabilir miyim? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamın adı 43 ve 6 MK. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu? Adam oyunu yeni indirmiş arkadaşlar. Seviyesi 1.
Kanka beklesene, sana para atacağım ben, para. Bekle. Şöyle bir 25.000 atım. Kanka seviyen yetmiyor. Bana istek at, arkadaşlık isteği, daha sonra atayım. 10 seviye olman lazım. Bekle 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 bekle. Yok gitti. Kanka 10 seviye olman lazım. Sana para atacaktım da 10 seviye olmadığın için atılmıyor. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu kanka? Yok. Bu da olmadı. Başka insan nerede var? İnsanlar genelde şuraya da takıyor da. Evet, bir şu görevi toplayayım. İyi iyi, güzel para geldi burada. Burada da var para. Tamamdır. Şimdi insan bulmak lazım. İyi birisiyim ya. Para atıyorum insanlara bakın. Bende bir para yok. 68 binim var. Onu bir 100 bin yapıp araba araba. İşi iyi oluyor da. Yok. Para yok. Nerede be bu insanlar? Bir tane geliyor karşıma geçer ya döner. Geçti. Onun kaybı. Ben para atacaktım. O kaçtı. Furkan var. Furkan. Ona bir gideyim. Furkan dur dur dur. Yok durmadı. Gitti. Onun kaybı. Ne oldu? Kim kime patlattı? Kanka dur dur dur. O da gitti. Bekle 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 bekle. Kanka YouTube videosundayım da bekle.
Yok, gitti arkadaşlar bu da. Kanka bekle, YouTube videosundasın bekle. Sesim geliyor mu kanka? Seviyesi yetmiyor zaten. 10 seviye gelsin. Ne var? Merhaba Özge. Özge. Sesim geliyor mu? Yok, gelmiyor. Ben bir gideyim, insan buyum da. İnsan da yok. Bir araba bakın ben fiyatına. Ya bunlar parça. Bunları boş ver. Marketten bir bakın. Güzel bir tane araba varsa ondan alırım. Paramın yettiği. Bu gitgide pahalanıyor ya. Geriye gidin biraz. Bunlar özel zaten. Bu var ama bu kötü. Bu var, param da yetiyor da. Bir bakın diğerkilere de. Hep milyonluk araçlar. Bu nasıl geliyormuş? Yok. Bende para yok. Oo, böyle şey mi vardı? Şuna bir şey takım da. Bari oradan para gelsin. Tak motoru tak. Gücensin. İyi tamam, görevden geldi para şimdi. Evet, ne yapsam ne yapsam. Yok, bu modifiye geç. Bayağı bir bakın. Hepsi çok pahalı be arkadaş. Ucuz sağdan yok mu ya? Bakıyorum. Güzel de para yok ya. Bunu alırım. Oo, motor taktığım için bunu da aramıyorum. Geç. Boş ver. Ne bu ok? Bir gidin bakın. Arabamı çağırdım.
Şu arabayı da değiştirirsem iyi olacak da para yok. Arkadaşlar el beğeni 1000 TL bağış yapacağım. Araba para sanmış, ben bu görevi yapayım. Her beğeni de 1000 TL dağıtacağım insanlara. Ona göre beğeninizi atın. Bir beğeni 1000 TL. Hadi bakayım. Çok ısıyım ya. Bu ne kadar veriyor ki para? Hadi bakayım. Geldik mi? Gelmedik. Devam. Motor iyiymiş ama yani. Şuradan şöyle bir dönüş. Devam. Bir dakika sürem var. Helikopterden de alıyorlar beni. Ne yapacağınız ölen beni. Ben kaçım biraz da arabamın canı bitmiyor galiba şu an. Adamlar helikopterden kovalıyorlar beni. Bir video çektirtmedi ya. Ulan salın beni. Adamlara bak. Bakalım, bitti. Ne kazandım? At. Kanka dur dur dur, sıkma. YouTube videosundayım kanka. YouTube videosundayım kanka. Kaldırsana. YouTube'dasınız. Kanka YouTube'a demek istediğin hiçbir şey var mı? Sesim geliyor mu? YouTube'a demek istediğin hiçbir şey var mı kanka? Ben senin kafana. Bin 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 bin. Ulan sıkamadım da. Bir YouTube videosu çektim ya ya. Of, olmaz böyle. Her neyse arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.